Hepinize merhabalar Flört Akademi'nin takipçileri. Bugünden itibaren yeni bir seriye başlıyoruz. Sizden gelen, geçmişte yaşamış olduğunuz veya bugün hala devam eden sorunları inceleyeceğiz. İlk vaka analizimizle başlıyoruz. Arkadaşımız yazmış. Hocam merhaba. Ben bir gün yol üzerinde day game yapmıştım. Güzel, müsait bir yerde de kızla güzel bir şekilde konuştum. Güzel ve kısa bir konuşmanın ardından ben kızdan numarasını aldım. Ama numarasını almadan önce de kahve içmeye davet etmiştim. Evet, burada arkadaşımızın yaptığı çok doğru bir yaklaşım var. Bakın baylar, çoğunuz kızlara gidiyorsunuz. Mesela Instagram istemeye gidiyorsun. Abi Instagram isteyemezsin. Neden? Ya kadını sokakta gördün, kadın yürüyor, konuştunuz iki dakika, üç dakika, beş dakika. Sana ilgisi olduğunu fark ettin. Varsayıyorum. E, bunu fark ettikten sonra kadını önce bir yerde bir kahve içmeye çağırırsın. Ya vaktin varsa şurada birer espresso içelim, muhabbetimize öyle devam ederiz dersin. Kadın eğer bu arkadaşta olduğu gibi müsait değilse, ya aslında biraz işim var ama der, böyle biraz nazlanır. Orada ya sen dersin ki kadına, e tamam o zaman numaranı ver, başka bir gün içeriz dersin. Bunu yapma nedenin de şu, Instagram istememe nedenin. Sen numarasını istersin, kız eğer numarasını vermek istemezse Instagram'ı kız her zaman öne sürmeli. Bakın baylar, bunu anlamak istemiyorsunuz. Abi denklem şu. Bir, kızla o an o gün buluşmayı teklif et. Birer kahve içmeyi teklif et. Kadın eğer o gün müsait değilse sana zaten diyecektir ki bugün müsait değilim ama istersen numaramı vereyim. Baktım bunu demiyor. O halde sen teklif edeceksin. Tamam o zaman numaranı kaydedeyim. Başka bir gün içeriz. Bu şekilde olmalı. Birçoğunuz numarayı gözünüzde büyütüyorsunuz arkadaşlar. Emin olun kadının gözünde numaranın bir değeri yok. Kadının numarası zaten beş yüz erkekte var. beş yüz bir tane erkekte olması çok da büyük bir sorun değil. Ha baktın sen numarayı istedin. Kadın sana burada diyecektir ki numaramı veremem ama Instagram'ı vereyim. Ha ama eğer Instagram istersen, pardon direkt gidip Instagram istersen kadın bu sefer diyecektir ki yok vermiyorum. Bitti bak, oyun bitti, gördün mü? Tek şansın vardı, onu kullandın. Instagram istedin, kadın onu da vermedi. Instagram'ın da düşüğü yok. Kadın sana e-mail verecek değil. Ama başta buluşmayı teklif edersen daha sonra numarasını isteyebilirsin. Daha sonra numarasını istersen o da sana Instagram'ını verebilir onun yerine. Anlıyor musun? Bu bir sistem. Bir, o an buluşmayı teklif et. İki, numarasını iste. Üç, bırak o sana Instagram'ı teklif etsin. Sen çevirme bile bak. Numarasını istedin. Tanımadığım kişilere numaramı vermiyorum dedi. E tamam o zaman Instagram'dan ekleyeyim deme. Deme. Kadını orada güldür. Atıyorum sana dedi ya. Ya tanımadığım kişilere numaramı vermiyorum. Tanısan seversin ya, o kadar kötü bir insan da değilim. Sempatik adamımdır falan de. Kadın gülsün. E tamam o zaman Instagram'ımı al hadi der sana. Sen bunu teklif etme. Yani değerini düşürme. Evet, her neyse devam edelim.
Neyse aldım kızın numarasını. Aradan bir saat geçti. Bu kız bana benim güvenimi ölçerek mesaj attı. İlk baş güvenimi ölçerek mesaj attı ilk baş. Numaramı vermezsin değil mi diyerekten. Ya burada da ne diyebilirsin? Mesela kadın size söyler numaramı kimseye vermezsin değil mi? Ya sen de dersin yok ya umumi tuvalet umumi tuvaletlerin kapısına yazacağım şaka mısın falan filan gülersin geçersin. Sonra cesaretime hayran kaldığını belirten mesajını attı cesurca konuştuğum için. Evet şimdi gelelim buraya. Bakın baylar, bakın beyler, birçoğunuzun düştüğü bir yanılgı var. Kadınlar özellikle H P beş puan üzeri yani ortalamanın bir tık üzeri olan bir kadın size iltifat ettiğinde bu sizi beğendiği anlamına gelmez. Hayır, buradan şey çıkarmayın, bize laf sokunca mı beğeniyor? Hayır. Kadının beş yüz tane seçeneği olduğunu unutuyorsun. Kadın sadece sana bir adım atıyor, yem atıyor önüne. Kendini köpek gibi düşün, önüne bir tane kemik atıyor. Ya cesaretin hayran kaldım biliyor musun Kerem, o kadar ya o kadar özgüvenliydin ki dedim abi bir, bir erkek böyle olmalı. Sen o an zaten eriyorsun, düşüyorsun. Oley be oley oldu oldu bu kadın benim hayatımın kadını olacak derken aslında kadın çok da umurunda değil. Ya kadının umurunda değil. Her neyse. Neyse hocam, kızla aradan bir gün geçti. Yine konuşuyoruz bu sefer sesli olarak güzel bir şekilde. Sabah olduğunda günaydın mesajları. Abi direkt çiçek sepeti nokta com'a girip kızın evine gül buketleri yollasaydın, ne bileyim seni seviyorum yazılı pasta yollasaydın, gelinlik yollasaydın. Ya bunlar çok az olmuş bak. Bunları ya ne, neden bu kadar az yaptın mesela? Hı? Ya kızı görünce, kız sana mesaj atınca senin direkt gelinlik fotoğrafı yollaman gerekiyordu. Birlikte ebebek mağazasına gidip bebek beşiği bakmalıydınız. Ne bileyim ileride olacak çocuklarınızın isimlerini koymalıydınız. İmam çağırmalıydın. Mesela neden imamın yok? Ya size de soruyorum beyler. Neden imamınız yok? Abi kadın senden hoşlanmış, imamı çağır, nikah kıysın. Niye uzatıyorsun bu kadar? Ya günaydın mesajı ne? Ne kadar az bir şey ya. Ya senin mikrofon tutup bak mikrofon tutup bir tane de uçak kiralayıp arkasına böyle seni seviyorum Necla yazdırıp onu orada uçurman lazımdı. Hiç yakıştıramadım. Gerçekten esefle kınıyorum. Abi yani günaydın mesajı çok az olmuş ya. Gerçekten fazla sıradan biraz daha yani böyle şey yapamadı. Jiletle koluna ismini yazsaydın, faça atsaydın koluna. Bu çok az olmuş. Şaka bir yana beyler, sokaktan aldığınız, day game'den aldığınız bir kadına sabahları günaydın mesajı yazmayın. Flörtöz konuşmakla ezik konuşmayı karıştırıyorsunuz. Bakın beyler, kadınla ilişki içindeymiş gibi davranmayın. Oyunun özeti şudur. Kadından hoşlandın, dış görünüşünden hoşlandın. Henüz tam emin değilsin ama bu kadın nasıl bir kadın tanımaya çalışıyorsun. Hani kadına ben seni çoktan beğendim mesajını yedirirsen, çoktan sendeyim mesajını yedirirsen Kadın seninle doğal olarak zaten ilgilenmez. Çünkü zaten seni elde etti. Sen basit bir adamsın. Senin için niye uğraşsın ki? Neden efor sarf etsin ki? Her neyse devam ediyorum. Sonra yine sesli konuşuyoruz. Abi neden bu kadar çok sesli konuşuyorsun sen bu kızla ya? Beyler, Day Game'den aldığınız kızla maksimum sizin konuşacağınız süre günde on dakikayı geçmez. Bir de her gün de konuşmazsın. Yani konuşmaya <laughs> gerek de yok zaten. Date teklif edersin. Kızın numarasını aldın, on dakika kısa bir konuştun. Sesli arama. Arama, iki gün sonra bir daha yaz. Düşük puanlı kadınlarda fazla ilgi işe yarar. Arkadaşın yaklaştığı kadın muhtemelen güzel bir kadın veya ortalama üstü bir kadın. Bu kadına ilgi verirsen bu kadın senden kaçar. Yani sabahları günaydın mesajı atayım, yedi yirmi dört konuşalım, hayaller kuralım, espriler yapalım. E bir olayın kalmadı. Kadın seni merak etmiyor ki, sen zaten konuşuyorsun sesli. Meşgul bir adam değilsin yani. Evet, geçelim. Falan. Bu sefer kızı buluşmaya davet ettim. Hele şükür sonunda. Sonunda edebildin ya. Bir üç beş gün geçti aradan ama kızın, kızın evlenmesine bir hafta kala falan ettin galiba. Her neyse. Ee, yani flörtöz bir şekilde. Abi buluşma teklifini de flörtöz yapacağım derken çoğunu sıçıyorsunuz bu arada. Buluşma teklifi nasıl yapılır Day Game'den aldığınız karıya biliyor musunuz? Akşam ne yapıyorsun? İyi, şöyle arkadaşlarımlayım dedi mesela. Hmm yazdın. Kadın sana sorsun. Niye neden sordun ki? İşlerin erken biterse oturalım birer kahve içelim reis yazarsın. Kadın da gülecektir zaten. Muhtemelen de gelecektir. Veya yazdın evdeyim hiç yazdı. E iyi o zaman süslen püslen de akşam seni kahve içmeye kaçırayım yazdın. Geldi bitti bak. İlla flörtöz olmasına gerek yok. Ki zaten yüksek puanlı kadınlara flörtöz yaklaşım işe yaramaz. Bu da aklınızda bulunsun. Özellikle Day Game'den aldığınız kadına. Çünkü zaten sokakta yaklaşmışsın, zaten sapık imajı vermişsin başta. Bu bir gerçek. Her kadın alttan alta o imajı alıyor, bu herif sap-, sapık olabilir mi? Sen bir de flörtöz konuşursan üstüne bu sefer kadın senden iyice kaçar. Normal konuşmalısın. Evet şimdi. Neyse hocam, en son bu muhabbette kız ilk başta tamam dedi. Sonra buluşma gününe yaklaşarak da şak diye yazmaz mı bir daha bana yazma diye. Yazar, normal bir şey. Bizim başımıza neler geldi. <laughs> Ben neler yaşadım. Bak siz bir tane yaşıyorsunuz, kafaya takıyorsunuz. Ben size anlatayım başımdan geçen bir olayı. Kadınla Day Game'den tanıştık. Her şeyi kusursuz yönettim denebilir. Buluşma günü, buluşmaya yirmi dakika kaldı. Kız tramvayda, tramvaydan bana fotoğraf attı. Bakın tramvaya binmiş kız. Hani evime gelmesine on beş yirmi dakika var. İlk date'ten evde olacağız. Şak. Aradan beş dakika geçti. Hiçbir şey demeden engelledi. Ben iki ay sonra öğrendim mesela, tekrar bana yazdı. Ya kız arkadaşım aklıma girdi. İlkten eve gidilir mi falan dedi. Ben de engelledim diye. Kadınlar sizin gibi düşünmüyor beyler. Çünkü kadının beş yüz tane opsiyonu var. Sen kimsin ki?
Bu yani işin özeti. Egonuz hasar, hasar aldı mı? Alsın, alacak. Ben size olanı söylüyorum. Bu çünkü. beş yüz tane var senden. Seni önemsemesi için bir nedeni yok. İstediği an sana yol verebilir. Evet şimdi. Bir daha bana yazdım. Neyse hocam, ben bunu o mesajlarımdan sonra küfür etmeden yerden yere sokucu laf söyleyip engelledim. Ha, ağladın yani. <laughs> Nasıl benimle buluşmazsın? Ben o kadar hayal kurmuştum ikimizle ilgili. Sen bütün hayallerimi yıktın, bana ümit verdin. Tülay! Diye de bağırdın mı? Çünkü bu yaptığın hareket buna delalet. Burada ne yapılması gerekiyordu? Kadın buluşma teklifini red mi etti? Görüldü bırak, arşive at, engelleme numarasını silme. Engelleyecekse o engellesin. Yani umurunda bile olmasın. iki üç hafta sonra bir daha yazardın ne yapıyorsun diye. Ya da o yazana kadar yazmazdın. Engellemenize gerek yok beyler. Ekildiğinizde herhangi bir tepki vermeyin. Yazma abi. Kız seni ekmiş. Sana saygısızlık yapmış. Sen gidip neden kuduruyorsun? Ki bu hiçbir zaman işinize yaramaz bak. Bu hareketi yapmasan, benim az önce anlattığım olayda mesela kadın beni on beş dakika kalmışken ekti. iki ay sonra buluştuk. İlk buluşmamızı dışarıda yaptık. İkinci buluşmayı yine evde yaptık ve hatunla birlikte olduk. Görüyor musun? Bak iki ay sonra geliyor. Paranın ve amcığın nereden geleceğini bilemezsin. Mesela ben bir yandan biliyorsunuz yani ürün satan bir koçum sonuçta. Tutup da öğrencilerime küfür etsem, müşteriyle küfürlü konuşsam, hakaret etsem sizce satış olur mu? Olmaz. Satış ve ilişkiler aynı şeydir. Kadınlara küfür etmeyin. Bugün senden hoşlanmaz kadın yarın boşluğa düşer, senin kucağına gelir. Neden küfür ediyorsun? Neden böyle oldu? Cevabını çok merak ediyorum. Evet, şimdi son noktayı vuralım. Böyle olmasının tek nedeni sen day game'den aldığın bir kadına fazla aşırı ilgi vermişsin. Günlerce konuşmuşsun. Günde on dakika yazışacaksın abi. Yazıştın, baktın kısa mı yazıyor? Tamam, yazmayı bırak. Görüldü kalsın, arşive at, ertesi gün bir daha yaz. Baktın yine şey olacak, arşive at. Ertesi gün mesela ne yapıyorsun diye sor. Akşam ne yapıyorsun de. Arkadaşlarımlayım dedi. Hım yaz sadece. O ve o desin sana ne oldu ki diye. Hiç ya öyle otururduk diye dedim de geç. Yani day game'den tavladığınız bir kadına aşırı ilgi vermenize gerek yok baylar. Evet, bu podcast'imiz de bu kadar olsun. Bir sonraki vaka analizimizde görüşmek üzere. Vaka analizlerinizi Instagram adresim üzerinden bana iletebilirsiniz. Burada yorumlarız baylar. Esen kalın. Unutmadan Efendi Erkeklikten Çıkış, Piç Erkeğe Dönüş kitabı şu anda yayında. üç gün süreyle indirimde olacak. WhatsApp'tan bana mesaj atarak kitabı edinebilirsiniz. Tekrardan iyi günler diliyorum.